Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Online. Şöyle online claim oynuyoruz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere. Artık bakalım, oyunu ben çok bilmiyorum.
On your way to the top, you may stumble and feel lost.
Bir şeyler anlatıyor.
Remember that the goal isn't the destination, but the process of every step and obstacle is an opportunity for growth.
Ya oyunun amacı şöyle yukarılara çıkmak. Aa, şuralar mesela maşallah.
Believe in yourself, carry your values in your heart, and strive for your personal best.
Oralara çıkarak oyunu bitirmek amacı oyunun.
Forge your path and create a high point that is uniquely yours.
Artık ne kadar yapabilirim, ne kadar yapamam göreceğiz. Şu anlık daha buralara çıkıyoruz. Düşme. Ama bu şekilde ilerleyeceğiz. Oyunda şey yok, kayıt diye bir şey yok diye biliyorum. Düşersek en başa diye biliyorum. Buraya atlayı yavaş yavaş devam ediyoruz. Yavaş yavaş. Allah düşeceğiz diye korkuyorum ya. Aman Allahu Ekber. Ben şimdiden böyleysem bu oyunu var ya ben çok fena olur. Nasıl bitireceğim ben bu oyunu? Tamam. Buradan nereye? Aşağı atlamayacağım herhalde. Ana buradan orayaymış. Yavaş. Dur. Sakin ol Cibilo. Sakin. Tamam. Güzel. Aşağıdan buraya kadar geldik. Güzel oldu bu. Buradan buraya geldik. Buraya. Bakalım buradan nereye gideceğiz? Böyle gidiyoruz. Buraya çıkabiliyoruz mu? Ya bir oyunda yol mol da yok. Kendi kendimize bulacağız yolu. Tamam, buradan buraya geldik. Ha aynen yukarıda. Ama bir şey diyeyim, burası çok sıkıntı ya. Yukarılarda bayağı her şey var ya. Şehir kurmuşlar yukarıya. Evet, oyunu biraz sakin oynamamız lazım. Çok sakin. Allah'ın izniyle bitireceğiz bu oyunu. Şöyle. Tamam, sağ mı sol mu? Sol gibi ya. Ama buradan sola atlar mı? Bence atlamaz ya. Riske girmeyelim. Sağa at gidelim biz. Atladık. Çok güzel. Şimdi buraya atlayacaksın oğlum. Hadi be.
Allah. Vallahi son anda. Buradan düşersek var ya en başa gideriz ya. Bu oyunda niye checkpoint falan yok ya? Allah, ben buradan ne yapacağım? Allah'tan gördüm burayı vallahi. Buradan buraya. Çok iyiyim. Buradan buraya atlamam lazım. Çok iyisin. Hadi karakter, çok iyisin. Helal olsun. Azıcık geri gel. Geri gel, geri geri. Atla. Tamam. Ama burası çok sıkıntı ya. Bura bitse de rahatlasak bir ya. Düşeceğimi düşünüyorum ben burada ya. Oradan oraya mı atlayalım? Buradan bence buraya atlar ya. Atlamıyor. Geri dön. Geri dön. Atla, hayır. Of oğlum, son anda tutuldum lan. Oraya niye atlamadı ya? Çok mu dibine girdik? Şuraya atla. Çok iyisin. Hadi. Şu merdiven olayını falan hiç sevmiyorum. Sakin ol. Geri gel. Atla. Tamam, yine aynı yere geldik. Sıkıntı yok. Buradan buraya atlayacağız. Abi ama atlayamıyorum ben. Kafayı yiyeceğim. Aha. Gitti. Aynen öyle. En başa dönüyoruz. Olduk denizinden bir müddet oynadık dersin bize karşı. Şimdi ne yapacağız? Buraya atladık. Bura gerçekten labirent gibi ya. Ne yapacağız oğlum? Bu ne la? Ne yapabiliriz ki? Şuraya atlarız. Atlayamadık. Ha? Evet. <laughs> Yavaştan bir oyunun daha sonuna gelmiyoruz. Şaka yaptım. Ama bu Barbie bir gıcık bir oyun ya. Buradan buraya gidersek bir şey yapamayız mı? Yaparız. Bura mesafesi çok zor. Çok zor diyorum. Çok uzun. Sakin ol. Abi ya kafayı yiyeceğim ya. Gene düştük ya. Gene yukarıda görüşürüz. Arasında çok mesafe var. Yok abi, atlamıyor ya. Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım. Başka bir yol deneyeceğim. Buralarda da yollar var gibi. Buralara bakacağım bir.
Buradan böyle. Aynen böyle de yol var ya. O merdivenli yolu ben sevmedim. O bence fake yol olabilir o merdivenli yol. Buradan buraya. Tamam. Böyle gidelim. Bak burası çok kolay. Buraları ben gözüm kapalı yaparım. Buralarda sıkıntı yok. Okey. Şimdi ne yapacağız? Düşme. Çık bakayım yukarı. Ha, buradan devam ediyor. Bence var ya merdivenli yol fake bir yoldu. Bu oyunda fake'ler falan var. O yüzden bu yoldan devam edeceğiz. Tamam, çöpler var. Sakin ol oyun karakter. Şöyle. Ha. Sakin. Ya Allah'ım gene merdivene geldik. Tövbe estağfurullah. Bu deminki merdiven yolun demek bir tıpkı yeri de ne yapıyorsun karakter ya? Şimdi düşeceksin ya. Ha? Oha, en sona geldik. En baştaki merdivene atla. İşte bu. Ben bunu başarı sayarım. Çok iyi ilerledik. Şimdi ne yollar var önümüzde? Şurası var. Buradan nereye gideriz? Yine bir merdiven gözüküyor orada. Buradan oraya çıkıyor. Buradan burası yol bence de. Nasıl gideceğiz? Böyle atlar mı? Atladı. Tamam. Buradan buraya atlayalım. Ağzını kırayım. Of. Tutulduk. Vallahi tutulduk. Tamam, buraya döndük gene. Tamam, buradan buraya. Buradan buraya. İyi ki demin düşmedik var ya, sıkıntıydı. Büyük sıkıntıydı. Buradan nasıl ben buraya atlayamadım? Heh. Buradan buraya. Hayır. Salak bu karakter ya. Nasıl düşebildin abi ya? Tutun. Buradan nereye peki? Abi tutulmuyor ki ama ya. Buraya düştük. Bura neresi?
Buradan şuraya atlaması lazım. Tamam. Okey. Buradan oraya zaten. Tamam. Bayağı şu an en çok ilerlediğimiz zamanı oynuyoruz. Böyle gidiyoruz. Buraya çıktık. Buradan buraya. Böyle. Tamam. Orada dönen mönen bir şey var ya. Şu anlık kolay ilerliyor oyun. Açmayayım şu ağzımı ama. Şuraya atladım. Hadi bakalım. Ya nasıl bir zıplatma bu ya? Kardeşim nereye fırlatıyorsun? Allah Allah. Evet. Şöyle tekrardan en baştayız. İlk defa bir oyunda çekerken ilerleyemedim oyunda. Şöyle X dedim. Çıktım oyundan. Evet, oyun bu şekilde. Eğer oyuna güzel izlenme, güzel beğeni gelmezse bu videoya devamı gelmeyecektir. Bu seri son olacaktır. Evet, bu bölümde de bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoma like ve yorum atmayı unutmayınız. Bu oyunun serisi için eğer seviyorsanız yorumlarda, beğenilerde kendinizi belli edin. Evet, görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.